Kapıyı aç lan amcuk. Şemistan. Del lan şu kapıyı amına koyduğumun içeride. Ha? Gelme kafasını siktiğim dur. Ya aha bu haydo nereye gitmiştir ya?
Ula ala bu kanını siktiğim ya.
Uy, ne etmişler sana ki babam ya? Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni yarrak gibi uzayım oraya hadi bakayım. Lan nereye ateş ettiğini bilmiyorum dangalak amına kodum sala.
Ay bilemeyecek ne var, gez göz arpacık birleştirip basıyorum. Lan! Beni vurdun amına kodumunun.
<laughs> Lan o tarafa ateş ettim nasıl sana mermi gelecek amına koduğumun topu toşu seni yarram.
Ya bak her seferinde beni vuruyorsun, ağzına bokumu koyacağım senin ha. Gerizekalı.
<laughs> Bam! Aha!
Ula haydo. Tokat elli öyle mi çalınır ula göt?
Hı? Askerler bırakın oynamayı elli. Aa orada duruyor tavşanın deli. Yürüyün ula yürüyün saldırın. Amına koydum.
Aha geliyor bok yiyenler.
Amasını avradını siktimin öküzü seni. Kaç şimdi kaç devenin örgüsünü sikeyim seni.
İleri bu sefer sıkıştırdık Deyyus'a.
Ananı avradını sikeyim.
Kaç ula Razoli.
Amına kodumun çocuğu. Ananı avradını sikeyim. Ananı avradını sikeyim. İbine. Höz!
Teslim ol haydo.
La durun lan.
Ben adamın gırtlağını söküyorum ha.
Ya siz de durun bir gelmeyin durun ya. Bak çarpışacağınız ha durun lan.
Daha da bir yere kaçaman oğlum.
Eşek gibi oldum amına koyayım.
O zaman ben neyim?
Ula bence ikiniz de eşşoğlu eşeksiniz.
Alman lazım, yemen lazım, sonra farkı görmen lazım. Alman lazım, yemen lazım, sonra farkı.